Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir barbunya salatası yapacağız. Barbunyamız 2 su bardağı olacak şekilde. Ölçüsünü hemen göstereyim. Şöyle 2 su bardağı barbunyayı ilk önce düdüklüde <laughs> biri pişirdikten sonra şöyle pişmiş halini anladıktan sonra eğer biraz geç yapıyorsam ben genellikle 15 dakika haşlıyorum düdüklüde. Haşlandıktan sonra hemen biraz şöyle kullanabileceğim turşu. Ben genellikle her zaman turşuyu kullanıyorum. Biraz hafif şöyle tam soğanımı kesmedim. Çok ne çok <laughs> ne fazla. Şimdi çok azıcık biraz da soğan keseceğiz. İsterseniz de yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Sıvı yağ, hafif biraz nar ekşisi ve birazcık da maydanoz kullanarak malzemelerimiz budur arkadaşlar. Hemen yapımına başlayalım. İlk olarak haşladığım barbunyalarımı hemen yağlamayla başlıyorum. Genellikle 4 yemek kaşığına yakın yağ kullanıyorum. Ama ölçüye göre siz farklı şey yapabilirsiniz. Genellikle yaptığım her şey ölçülü isteyenler çok olduğundan dolayı şöyle bol yağlı diyelim ölçü olarak. Bol yağlı olacak şekilde kullanabilirsiniz yağ ölçüsünü. Şöyle karıştırıyoruz. Turşu kullanacağım. Çok fazla bir tuz kullanmayacağım. Eğer siz de turşu kullanacaksanız çok azıcık, şöyle çok az, birazcık hafif tuz bırakıyorum. Tekrar aynı şekilde karıştırıyoruz. Evet, şöyle genellikle ben maydanozlarımı temizleyip buzdolabında bekletiyorum. Hemen maydanozumu ekleyeceğim. Çok fazla kullanmayacağım. Çünkü en çok turşu ben bu salatada seviyorum. Şöyle neredeyse 5-6 yapraklık bir maydanoz kullanıyoruz. Kullandıktan sonra aynı şekilde tekrar karıştırıyorum. Her malzemeyi eklediğinizde, karıştırdığınızda yaptığınız her yemek daha bir lezzetli oluyor bana göre. Bu salata olsun, normal yemek olsun, bence fark etmiyor. Ve şimdi turşularımız, turşu nasıl diyeyim arkadaşlar, bir kase, neredeyse bir kaseye yakın küçük boyutta turşularınızı yapabilirsiniz, kesebilirsiniz. Genellikle lahana turşusu ve havuç turşusunu ben kullandım. Ama salata turşusunu, diğer farklı turşuları da kullanabilirsiniz kendinize göre.
Tekrar aynı şekilde karıştırıyorum. Çok pratik ve çok da sevilen bir salata. Şimdi bunu bir kenarda bırakalım. Soğanımızı hemen kestikten sonra salatamız tamamlanmış oluyor. Şöyle hemen kesimini yapacağım. Biraz küçük doğrayacağım. Çünkü salata olduğundan dolayı biraz daha küçük. Eğer evinizde robotunuz yoksa böyle soğanları mikserle geçiremiyorsanız da şöyle soğanı biraz ortadan ikiye böldükten sonra da daha küçük soğan kesmiş olursunuz. Yeşil soğan da dediğim gibi kullanabilirsiniz ya da soğan sevmeyen varsa hiç kullanmayabilir. Sadece lezzet verdiği için ben kullanıyorum genellikle beyaz soğan. Şöyle biraz üstünden geçeceğim. Çünkü salatada çok soğanın belli olmasını istemiyorum. Kestikten sonra aynı şekilde alıyorum. Şimdi tekrar aynı şekilde karıştırıyorum. En son nar ekşisini bırakıyorum. Salatamı onu da çok az kullanacağım. Çok fazla değil. Nar ekşimin ölçüsünü göstereyim. Neredeyse yarım yemek kaşığına yakın. Fazla kullanmıyorum. Onu da şöyle üzerine gezdirdikten sonra şart değil nar ekşisi, isterseniz de kullanmayabilirsiniz. Ben her salatada nar ekşisini kullanıyorum. Tadı güzel olduğundan dolayı. Şöyle aynı şekilde böyle yaparak yapabileceğiniz güzel mi güzel barbunya salatamızın en kolay, en pratik tariflerinden bu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.